Peki hocam biraz önce e, Okan Buruk'a bir parantez açtınız ama e, Okan Buruk ve Galatasaray yani e, neler söylüyor? Bir erken ama yine de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani şu üç maç size e, neler gösterdi? Ne, ne yapmaya çalıştığı hakkında? Ya çünkü yense, bugün yenemeseydi bir hafta Okan Buruk konuşulacaktı, ben eminim.
Şimdi bunu e, tabii ki şimdi Galatasaray'da her kim olursa olsun ki bunların içerisinde en güçlü figür Okan Buruk'tur. Fatih Terim baskısı olur. Olmaması mümkün değil. Yani Galatasaray taraftarında istemeyen de olabilir. Tamam artık Fatih Hoca olmamalı değil ama başarısızlıklarda mesela Tudor kötü gitmiyordu Galatasaray'dan ayrıldığında.
Tabii. İlk, ilk sekiz hafta yedi galibiyet bir beraberlik.
Ama Okan Hoca'nın tabii daha önceki C V'si ve Galatasaraylılığı onu biraz daha tutardı. E, fakat Fatih Hoca'nın dışarıda kaldığı her dönem Galatasaray'da bu tür baskı oluştu, oluşur yani. Taraftar ikiye bölünebilir, çoğunluk isteyebilir, Okan Hoca tartışılabilir. Aslında bu bütün kulüpler için de geçerlidir. Ee, çok şampiyon ol. Mesela Sergen Yalçın çift kupa üç ay dayanamadı Beşiktaş.
Devre arasını göremedi.
Göremedi. Futbolda dün yok, bugün var. Ama daha da önemlisi şimdi dört tane büyük kulüpten bahsedeceğiz. Üçünün bir tanesi Beşiktaş'ın kadro değişikliği olduğu için ve sakatlar olduğu için biraz sabretmesi lazım. Bakın Valerien Ismael'in geçtiğimiz hafta teknik direktör hatalarını tüm Beşiktaşlılar da bizler de tüm futbol severler de masaya yatırdı.
Tüm futbol sever.
Ama ben onda bir şey görüyorum. Yani e, tempolu oynatmak isteğini ben görebiliyorum. Biraz daha kadroya takviyesi şart. Sabır. Galatasaray yeni bir kadro oluşumuna gidiyor ve yeni bir teknik direktör, o da sabır. Fenerbahçe tam tersi yirmi beş yılın farklı formatına geçiyor. Geçti bir anda.
Tabii.
O daha da sabır isteyen bir takım, kulüp. Hem kadro olarak da.
Sizin dediğiniz Pereira ile sona eren ileriye oynama mesele
Evet, şimdi bu daha farklı. Ama değişken olabildiğini de göstermesi de biraz olsun Fenerbahçeleri en azından rahatlatabilir. Son Avusturya Wien maçında esneklik yapar.
taktik esneklik yapıyor değil mi?
Mesela Crespo ile ilgili kararlarını ben yanlış bulmuyorum. Kendi Türkiye Ligi'ni oynatmak istediği formatta yok. Ama Lemos'la ilgili tutmasında mesela bizim bazı arkadaşlarımız soruyorlardı işte Süper Lig'de. Lemos alın diyorum mesela. Canlı stoperdir. Canlı bomba değil diyorlar.
Sakatlandı bu arada o da.
İki hafta önceki maçta sakatlanmıştı o.
Yok yok kupa maçında yine evet çıktı sakatlanmış.
Dün gene mi sakatlandı? Bence yani geçen hafta da sakatlanmıştı o Çek Cumhuriyeti maçı, Çek, Çekya'daki maçta.
Hı hı hı. İşte o evet.
Hazır da değildir. Ama belki Fenerbahçe için değil ama böyle üçlü oynadığın zaman falan şu var. iki sıfırdan sonra elenme ihtimali çok düşük olduğu için geniş kadronun zaman zaman kullanamayacağız.
Şimdi ihtiyaç olacak. Evet.
Jesus'tan geldik buraya. Jesus'un esnek teknik direktör o şeyi görebiliyorum ben onu.
Hı hı. İki tane şey orta sahayla oynadı bu sefer mesela.
Rakibe göre, rakibe göre falan, rakibe göre farklı oynatabileceğin ama ligde genelde de e, Adana Demirspor maçında da dahil olmak üzere pazartesi akşamı öyle oynayacak.
Kaleye giden.
Okan Hoca da başladığı günden beri dört iki üç bir ile başlamış durumda şu anda formatı. Bildiğimiz formatta oynuyor.
Bir kere çift santrafora değil mi? Giresun maçından ikinci yarısında döndü.
O ikinci yarıda döndü. Bugün dönmedi mesela.
Evet. Seferovic'i çıkardı Gomis'i.
Oyunun devamında da dönmedi.
Evet.
Bu da arayıştır. Onun için ne lazım? Yine sabır. Beşiktaş da üçlüyle sezonu bitirdi. Üçlüyle hazırlık çalışmalarına başladı. Birdenbire oyuncular gitti geldi falan derken hatta Wellington bile geri geldi.
Hı hı.
Bu arada da sürpriz bir Emirhan gidişi, Atiba'nın sakatlığı, Josep de Souza'nın sakatlığı, Batshuayi gitti, işte forvet, santrfor arayışları.
Değişti.
O yüzden onlar da bir e, sabırlık durum var. Trabzon öyle değil. Trabzon hazır, oturmuş bir düzeni var.
Ne eksikse oraya onu.
Oraya oyuncu alıyor. Hala bugün gördüğüm internette bir daha gelmiş mesela. <laughs> Bir oyuncu daha alıyorlar.
Yalnız Marc Bartra e, ilk anda e, şüpheyle bakmıştım transfere ama o da bir nokta transfer hocam.
Tabii ihtiyacı olan bir transfer. Son durumunu bilmiyorum tabii.
Koydu zaten ikinci yarı.
Fakat tekrar söylüyorum, şampiyonluk yarışındaki takımların hepsinin sabıra ihtiyacı var. Bir diğer güçlü kadrosu olan ve Başakşehir'in de hıza ihtiyacı var.
Başakşehir.
Oturmuş bir düzeni var ama daha hızlı oynaması ihtiyacı var.
Evet, e, rakamlar dedin Cem, ona bakalım. Hocam hatırlıyor musun bu arada Mertens'i nasıl kullanacağı ile ilgili sohbet etmiştik.
Evet.
Ben, ben kafasında bu bugünkü formatı söylemiştim. Tam forvetin arkası. Ama şey de var yani Mertens çok yönlü bir oyuncu.
Ama ama şimdi şunu bir şey söyleyeyim.
İleride dediğiniz gibi kanatlara da götürebilir onu.
Trabzon'un kadrosu geldi gözümün önüne şimdi.
Okey. Bu arada Ajax'a gitmiş Ahmet Can.
Galatasaray maçında oyun. Hayır.
Şey.
Ha, biliyorum Ahmetciğim. dokuz buçuk milyon euro bonservis çok ciddi bir para.
Oynamadan giden şey e, Ozan mıydı? Ozan Kabak gibi gitti o da.
Evet.
İnşallah bir yükselir. Bir şey söylüyordunuz hocam. Trabzon.
Sen sorduğunda onun cevabı.
Trabzon.
Trabzonspor'un dört bir dört birini düşünüyorum. Orta sahasını düşünüyorum. Hücumcu Bakasetas, Abdülkadir Ömür falan bunlar. Galatasaray eğer Mertens çok klas bir oyuncu tabii.
Ha, bu, bu on birle çıkarsa orada
Yani Yunus, Kerem, Mertens, Seferovic arkasında Torreira ile tabii ki Sergio ile Sergio Oliveira ile çıkacaktır.
Oliveira. Minşo üç hafta yokmuş bu arada. Hani o, o resimden bir süre.
Onun için tabii Mertens'in klası O maçı doksan dakika kaldırır mı zannetmiyorum. Başla, başlayabilir. Belki tempoyu düşürmek için, oyun üstünlüğünü almak için başlayabilir. Başla, niye başlıyorsun da demem Trabzon'da. Ama oyunun devamını getirebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki hocam, ama alternatifi de şu üç maçta hep Emre Akbaba. Emre Akbaba'nın da e, o ikiliye, orta sahaya çok fazla e, yardımcı olabileceğini düşünüyor musunuz?
İşte diyorum ya, Mertens'le başlar. Mertens'le başlayıp yani oyun üstünlüğünü rakibe kaptırmamak için en azından yeteneklerle başlayıp oynayabildiğin kadar oyna.
Hı hı. Top biraz daha bende kalsın.
Ben seni altmışta çıkaracağım muamelesi olabilir o maçta Trabzon'da çünkü. Maçın başında mahkum oynamak istemeyebilir.
Yani diğer şartta
Fakat ben yine söylüyorum, futbolda artık şu arkada paslaşmaları zaman zaman bir format değiştirin. Şimdi Galatasaray ilk yarıda arkada pas yapmaktan hücum yapmayı unuttu.
bir seçenek değil mi? Evet, rakip ceza sahasında topla buluşma, bu neredeyse ikinci yarının istatistiği yani.
Evet.
İlk yarıda Seferovic'in ve e, Yunus'un bir iki pozisyonu var ama yirmi yediye on sekiz.
Kaç? yirmi yedi, evet.
E, başka enteresan rakam gözünüze çarpıyor mu hocam? sekiz korner atılmış maçta. E, rakip yarı sahada pas yüz doksan yediye seksen üç ki bu da ikinci yarıda bu istatistiği Galatasaray'ın buralara çıkardığını tahmin etmek zor değil.
E şimdi ilk yarıya, ilk yarıya bakalım.
İlk yarıdaki bu istatistik var mı Cem? Ya da Yaşar?
altmış iki top kaybından bahsediyoruz ya. Az mı yani büyük takım?
Evet, inanılmaz. İlk yarı, evet, ilk yarıdaki rakam var mı?
Kendi kendi yarı alanında kaç pas yaptı bakın.
Tamam. Okey, hemen.
Bugün seksen dörde kadar kaç tane kendi yarısını pas yaptı kendi yarı sahasında. Maçın ilk yarısında kaç tane yaptı? Zaten gözlemlerimizle istatistikler hemen hemen eşit olur gibi geliyor benim.
Evet. Ee, toplu oynamada altmışa kırk gibi olmuş. Şimdi hemen bakıp söyleyeceğim.
Ama sonuca bakıştığınız zaman altta yazıyor bak, sıfır bir hop üç puan aldın.
Tabii bitti.